Merhaba arkadaşlar, bugün size basketbolda rebounddan bahsedeceğim. Kısaca reboundın tanımını yapayım. Rakip oyuncunun potaya karşı şutundan sonra topun çemberden ve panyadan sekmesinden dolayı topun havada kazanılmasıdır. Bundan dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar vardır. Topun düşeceği yer, rakipten önce pozisyon almak ve rakibin önüne geçerek havada topu kazanmak. Merhaba arkadaşlar, bugün size basketbolda hızlı hücumdan bahsedeceğim. Hızlı hücum, rebounddan sonra topun kazanılması ve hızlı bir şekilde rakip sahaya topla beraber gitmek, intikal etmektir. Burada dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar var. Topu kazandıktan sonra topun hakimiyetini iyi bir şekilde yapıp rakip arkadaşlarımızın, rakibin ve arkadaşlarımızın sahaya dizilimini iyi görmek ve ona göre hızlı hücuma çıkmak. Bunu şimdi uygulamada gösteriyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere basketbolda savunmadan bahsedeceğim. Savunmada dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar vardır. Bunun birincisi, ayaklarımız omuz genişliği hizasında, hafif dizlerimiz kırık, sağ ayak önde ya da sol ayak önde, hafif elimizle de rakip oyuncuyu tehdit ve gidişatını kısıtlıyoruz. Şu an bunu uygulamada gösteriyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere basketbolda top sürmekten bahsedeceğim. Top sürmede dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar ve hareketler vardır. Birincisi, top sürerken ne topa çok bakacağız ne çok karşıya bakacağız. Hem topu sürerken hem alan hakimiyeti hem de topun hakimiyetini sağlamak için hem karşıya bakacağız hem topa bakacağız. İkisini bir anda yapmamız gerekiyor. Ondan sonra topu sektirirken ne çok aşağıda sektireceğiz ne çok yukarıda sektireceğiz ki herhangi bir oyuncunun gelip topu almaması için top şu pozisyonda olacak ve topu öyle süreceğiz. Merhaba arkadaşlar, bugün size basketbolda turnikeden bahsedeceğim. Turnikede dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar vardır. Birincisi, topu elimize aldığımızda potaya giderken sadece topa bakmayacağız. Hem topa bakıp hem çevre kontrolünü yapıp hem potaya bakacağız. İkincisi ise turnikede iki adım vardır. Sağ turnikede ilk sağ ayağımızı öne atıyoruz. Ondan sonra sol, sağ turnikede sağ elle topu bırakıyoruz. Sol turnikede ise solu önce atıyoruz, sağ, sol turnikeye atarak duruş pozisyonumuzu görüyoruz.